Ali.
Selam.
Selam. Ne haber Ali?
İyiyim, sen?
İyi. Tarzını değiştirmişsin.
Yo. Aslında tarzımı değiştirmedim yani. Ben hep böyle giyinirim. Gencim, cool olacağım diye saçma sapan giyinmem ben. Ya bakma yani çalışırken sportif falan giyiniyorum da normalde günlük hayatımda hep böyleyim.
Ali, hoş geldin.
Hoş bulduk. Da niye öyle tuhaf tuhaf bakıyorsun? Sen de mi beğenmedin tarzımı?
Yok, tuhaf bakmıyorum da. Acaba bir tık fazla mı olgun olmuş?
Olgun mu olmuş?
Biraz.
Bu bence güzel bir şey. Değil mi?
Yani dışarıda kaldın, gelsene içeri. Kurabiye yaptık Eylül'le. Gel.
Ya aslında ben başka bir şey için geldim. Evde benim musluğum bozulmuştu, akıtıyordu da onu tamir ettim. Hazır alet edevatı çıkartmışken size de sorayım dedim. Belki hani tamiratlık bir şey vardır evde.
Sen anlıyor musun bu işlerden?
Yani ayıptır söylemesi fena değilimdir. Çok başarılıyımdır hatta bu konularda.
Çok şahane. Çünkü bizim de mutfak musluğumuzda problem var. Ben de günlerdir toprağa söylüyorum ama o kadar üşengeç ki. İyi ki geldin.
Tamam, süper. Hallederim o zaman ben.
Hadi gel, hoş geldin. Gel.
Merhaba.
Ne haber Ali?
İyi. Senden ne haber?
İyi. Sen böyle... Sen gibi değilsin ya.
Ali tarz değişikliği yapmış.
Yani aslında tarz değişikliği değil ama ya ben genelde böyle giyinirim, olgun.
Neden? Beğenmediniz mi?
Değişik olmuş.
Hı hı.
Hı. Sen de mi beğenmedin?
Yo.
Dedem gibi giyinmiş ya Feride, ne oluyor?
Sevgilim Ali, <laughs> Ali bizim mutfak musluğunu tamir etmek için almış çantasını gelmiş, ona bakacak.
Mutfak musluğu gecenin bu saatinde.
Hayatım ne güzel yardımcı olacak işte.
Aa. Sağ ol Ali ya. Ben de onu ne zamandır öyle tamir edeceğim. Ha bugün ha yarın falan filan diye kaldı. Ben bir Metin'i uyutacağım, gelirim yardıma.
Yok yok, gerek yok. Sen işine bak. 5 dakikalık iş, hemen hallederim ben. Sıkıntı yok.
Hadi bakalım.
5 dakikada. 5 dakika.
Sevcan'ın.